Üçüncüsü gerçekleştirilen Türk Diyanet Vakıf Sen Elazığ Şubesi Olağan Genel Kurulu'nda Başkan Ahmet ÖKSÜZTEPE güven tazeledi.
Türk Diyanet Vakıf Sen Elazığ Şubesi'nin üçüncü olağan genel kurulu gerçekleştirildi. Kongrenin divan başkanlığını yapan Türk Sağlık Sen Şube Başkanı Reşit Kılıç, dünyanın bir sınavdan geçtiğini belirterek yaşanılanlardan insanlığın kendine pay çıkarması gerektiğini söyledi.
Kulluk vazifemizi tam manasıyla yerine getiremediğimizden dolayı da bu felaketlerin ve salgın hastalıkların bir şekilde müsebbibinin de kendimizde aramamızı ben şahsen muhasebe yaparken öyle diyorum. Cenab-ı Hakk'a yeterince kulluk yapamadığımız için bizi imtihan ediyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bugün devlet, millet, bayrak adına mücadele veren insanların ülkemiz içinde ve sınırlar dışında bu mücadele devam ederken Türkiye Kamu Sen ve bağlı sendikaların bütün üyelerinin onlarla birlikte gönül gönüle olduğunu ve her daim dualarının da onlarla birlikte olduğunu burada bir defa daha zikretmek kendi kendime bir vazife olarak addediyorum.
Kılıç, kamu çalışanlarının dertleriyle dertlendiklerini ifade ederek sevdalarının Türkiye olduğunu kaydetti.
Bizler Türkiye Kamu Sen'in kuruluşundan bugüne kadar sadece kamu çalışanlarının hakkı, menfaatleri, sorunları ve problemlerle ilgili dertlenmek evet birinci vazifemiz. Ama bir de sloganımız vardı. Türkiye sevdamız ekmek için kavgamız demiştik. Çünkü Türkiye sevdamızın şiar edinmediği, edinilmediği bir dönemde başarmamız, refah içinde yaşamamız, huzur içinde yaşamamız mümkün değil. Bugün Irak'ta, Libya'da, Suriye'de, Afganistan'da ve daha nice Müslüman Türk devletlerini dahi saydığımız zaman hiçbirinde sivil toplum teşkilatçılığı ve sendikacılık yapma şansımız yok.
Üyelerine seslenen Başkan Ahmet Öksüztepe'de hak aramada memurun yanında olduklarını belirterek toplu sözleşme masasına oturan yetkili sendikaya yüklendi.
Hak arama mücadelesinde gerçek anlamda memurun yanında olan Türkiye Kamu Sen'dir. Değerli kardeşlerim, memur sen kendi kasasını ve kesesini düşünmekten memuru toplu sözleşme masasında unutmuştur.
dört beş sözleşmeli personelin ve vekillerin kadroya geçirilmesi, altı yüz T L seyyanen zamı, yüzde üç refah payını, bayram ikramiyesini, üç bin altı yüz ek göstergenin tüm kamu çalışanlarına verilmesini, yardımcı hizmette çalışan kamu görevlilerinin bir defaya mahsus olmak üzere ünvan değiştirmesini ve birinci yıl için yüzde on yedi, ikinci yıl için yüzde yirmi bir zam teklifini unutmuş, dört yüz T L sendikal ödeneğin peşine düşmüştür.
Tek listeyle gidilen kongrede Başkan Ahmet ÖKSÜZTEPE güven tazeledi.